Evet arkadaşlar. İftarlık için şu karlardan bir su almaya çıkacağım. Kapımızdaki çiçekleri çekeyim atayım dedim şöyle. Bunun ismi at kuyruğuymuş. Meşelerde çok olur. Şunun güzelliğine bir bakın. Çiçeklerimi de sizinle paylaşayım dedim. Her biri ayrı renk, ayrı güzel, ayrı dünyalar. Şimdi şey yapacağız. Yolculuğa başladık. Doğa severlere gelsin diyelim. Şurada bir tane kaynak suyumuz var. Böyle. Ama kapımızdaki komşunun yerinde şöyle bir taş var arkadaşlar. <coughs> Çok da fena hasta oldum, iyileşmiyorum bir türlü. Şu taşın biçimine bakın arkadaşlar şöyle. Hiç bizim köy kayalık gördüğünüz gibi de. Şimdi fındıklıkta ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın. Şurada yırmak var. Şu taş böyle. Bugün havada güzel. Ramazan'da bu sene çok zorlanacağım diye düşünüyordum ama Allah'a şükür zorlanmıyorum da sadece hastalık biraz mahvetti bizi, iyileşmiyoruz bir türlü. Burası güzel bir fındıklık arkadaşlar. Köyümüzün su deposu da burada bulunuyor. Şöyle mart çiçekleri, diğer çiçekler bol bol açmış arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Yani doğa severler böyle bahçede uğraşsak, çiçekleri diksek böyle olmaz herhalde. Hem sarı mart çiçekleri, menekşe de diyorlar. Bir de şey var. Arada şu çiçekler var. Bakın arkadaşlar. Şunlardan çok var. Çok da güzel çiçekler. Şunlara bakın. Yıldız yıldız. Burası. Bu kadar burada mart çiçeği yoktu ama şimdi bayağı fazla bir mart çiçeği olmuş. Öyle. Oh, gidiyorum üst taraftan kaynak suyu almaya. Ee, bu, bu komşumuzun çoluk çocukları hep İstanbul'lara gitmiş. Fındıklığından başkaları ilgileniyor. Ama yine de güzel bir fındıklık. Yani bakımı fena değil. Çok güzel bir yer. Burada bir kaya var. Komşumuz da koyunlarına bakıyor. Şöyle bakın sana görüntü. Ali abi kolay gelsin. <coughs> Gideyim su almaya Ali abi. He.
Az bir saniye ara vereyim. Ya şimdi Ali abi de koyunlara bakıyor şurada arkadaşlar, kurbanlık bunlar. İçinde kuzuları da var, büyüyecekler inşallah nasipse. Şuraya bakın arkadaşlar ya, insanın mutlu olması için şu şu çiçekler, şu doğa, içimize mis gibi çektiğimiz şu hava, sağlık, sıhhat yeter herhalde. Allah bu günleri aratmasın. Çok da güzel bir güneş var. Ali abi iyi çobancılık yapamıyor herhalde, koyunlar dağılıyor. Buradan yukarı eskiden biz gelirdik arkadaşlar. Şurada yukarıda bir armut vardı. Armutun çok güzel şeysi vardı. Böyle kiraz armudu ne erkenden olurdu. Sabah sabah namazı millet altını ölçtürdük. Sen al, ben al. <laughs> Yani bir şey. Alan kaptı. Kaptı olurdu, anladınız mı? Oh, yarıya kurudu falan. Aş yaptım tutmadı ama o bu bu yerin sahibinin bir tane oğlu vardı. O burada evi, eski zaman evi altın bulacağım diye evi de yıktı. Mahvetti ortalığı. Ev mev kalmadı. Şuradaydı. Şu taşın önündeydi. O taş da büyük bir taş arkadaşlar. Göstereceğim onu size şimdi. Yani <coughs> şöyle şu mart çiçeklerinin, menekşelerin diğer genel ismiyle menekşelerin içinden geçeyim arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Ah. Ah. Hastalık beni biraz yoruyor ama her şey yolunda Allah'a şükür. Bakın yan taraf ama bir meşe deriz, orman yani. Biz Karadenizliler meşe deriz genelde. Şöyle şu alt taraf, en uç taraf, aşağıki taraf deniz. Evet. Altına, altın niyetine evi yıktı ama bir şey de bulamadı diyelim. Evin tahtaları kalan şeyler şurada çürüdü gitti. Çok güzel bir çam ağaçları var. Şöyle buranın dağ manzarası diyelim. Size bahsettiğim taş bu arkadaşlar. Bunun yanlarını, içini, kenarlarını falan katolan matolan altın var diye aradı ama bir şey bulamadı arkadaş. Biraz sıkıntılar da yaşadı. Şu bahsettiğim ağaç da bu. Yarıya bitti ama şu çam ağacı da gayet güzel değil mi? Evet, burası köyümüzün ön üst mahallesi. Ziba Mahallesi diye geçiyor. Şöyle yol ayrımı da var burada. Şu kayalara bakın arkadaşlar. Ben buraları gezmeyi, tozmayı çok seviyorum.
Şöyle kaya bu arkadaşlar. Bunun alt tarafında ev yaptım mı yukarıdan ormandan kayamaya gelse de zarar etmez. Çok sağlam yani. Bunun önünde çok güzel bir ev olur. Zamanında yapılmıştı, yıkıldı ama şöyle Zuba Mahallesi denen mahalle burası arkadaşlar. Şöyle.